Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba koleksiyonu yapıyorum. Part üçe hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir önceki videoda size söz vermiştim. Batman serisi alacaktım. Batman e, serisinin araçlarını alacaktım. Şu anda gördüğünüz gibi elimde. Buna altı yüz T L bayıldım. Yani bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Şöyle döndürüyorum. Döndürüyorum, döndürdüm. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel araçlarımız var. Bakın altı yüz T L. Yani görüyorsunuz yani her şeyi görüyorsunuz bakın. Neyse. Devam edelim. Evet arkadaşlar, e, bunu bir önceki videoda çok artık iş istemiş mi de, diyeyim yani. <laughs> Türkçe gitti. E, demiştim, söz vermiştim, aldım arkadaşlar. Hadi bakalım açıyoruz. Vallahi ben heyecanlıyım abi. Açalım. Hop açtık arkadaşlar. beşi açıyoruz. Batman serisinin araçlarını, evet geldi. Hop evet, şu ana kadar seride açtığımız en büyük seri paket. Evet, görün şöyle göstereyim arabayı. Arabaları. Evet, gayet güzel. İlk başta başlayalım. Şöyle çekelim şu kenara. Bu. Bu araba gayet güzel bir araba. mister Freeze diyor. Bakın zaten bu karakterleri bilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bakın hop. Gösteriyorum. Okuyorsunuzdur inşallah. Evet, görüyorsunuz. Böyle gayet güzel bir arabamız şöyle hop gidiyor. Bu ağır bir araba da bu arada, gayet güzel. on üzerinden sekiz buçuk hak etti. Gayet güzel bir araba. Birazcık tipi kayık. Öyle. Ee, oo, oğlum bu bakın görüyor musunuz? Araba çok iyi oğlum. Baksana şöyle göstereyim. Bakın bak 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 çok iyi oğlum. Bu araba e, hiçbir şekilde farı yok. Yani varmış, görmedim. <laughs> Yani gayet güzel bir araba bu da. Ama tipi birazcık kayık dediğim gibi bunların. Ama Batman serisinin araçları gayet güzel. Hadi bakalım. Sıradaki arabamız bu. Bu araba zaten galiba bende vardı eskiden de. Nereye gitti bilmiyorum. Gayet güzel bu da. Şöyle göstereyim. Pen, P, The Penguin. Ee, bunu bilirsiniz zaten. Bunlar bilindik şeyler. Evet, görüyorsunuz. Gayet güzel. <laughs> Tamam. Şimdi geliyoruz arkadaşlar buraya. Bakın burada bir tane Dodge polis, polis arabamız var. Bu yani normal direkt gerçek hayatta olan bir araç. Amerika'da olan bir araç. Şöyle bakın görüyorsunuz. İşte Dodge'un bir e, isteği var. Şu anda ekrana yazdı. Evet, gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir araba. Evet, şunu koyalım ve evet. Benim en çok merak ettiğim araba bu. Evet, geldi. Çok güzel arkadaşlar. Şuna bak. Parlıyor. Her yeri parlıyor abi. Çok iyi. Şu altında göstereyim size. Çok gayet güzel. beş tane birbirinden efsanevi araba açtık arkadaşlar bugün. Bu tarz araba açılımlarını e, devamı istiyorsanız artık alttan abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.